İfadeler kullandı. Mısırlı gazeteci Sabır Meşhur, Türkiye üzerine sinsi planlar yapıldığını söyleyerek, Türkler, önümüzdeki birkaç yıl içinde Anadolu'dan sürülebilirler, yorumunu yaptı. Mısırlı gazeteci Sabır Meşhur, YouTube üzerinden yayınladığı Türkler, önümüzdeki birkaç yıl içinde Anadolu'dan sürülebilirler başlıklı videosunda Türkiye seçimlerine ilişkin çok çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. Sabır Meşhur, Türkiye'nin dört bir yandan sarıldığını ve Türk halkının büyük oyunu görmesi gerektiğini kaydetti. İşte Sabır Meşhur'un o çarpıcı sözleri: Türkler, Yunanistan'dan, Rusya'dan, Bulgaristan'dan, Kırım'dan, Yugoslavya'dan zamanında sürüldüler. Peki ülkelerine dönebildiler mi? Hayır. Şimdi Suriyelilerin savaş bitince ülkelerine dönüp dönmeyeceği tartışılıyor. Türkiye'nin etrafı şu an Hristiyanlarla dolu. Türklerin Anadolu'dan gönderilmesi gibi bir tehlike mevcut. Ama Türk ordusu Anadolu'da güçlü kalırsa bu yaşanmaz. Doğru olan Suriyeliler ne zaman gönderilecek değil, Türkler Anadolu'da kalabilecek mi sorusudur. İkinci Dünya Savaşı sonrası amaç edilen siyaset, Irak ve Suriye'yi Müslümanlardan temizlemekti. Türk ordusunun girdiği şehirlere bakın, insanlar yaşamaya devam ediyor.
İki hafta mı?
Ama Batı'nın girdiği yerlere bakın, insanların kendilerini savunacak hiçbir gücü kalmamış durumda bırakılmış.
Hazırlanın, sizi götüreyim yarın.
Filistinlileri bile sürdüler.
Gelin bir hafta kalın bende.
Elimizde neresi kaldı?
Niye?
Bir tek Türkiye kaldı.
Bir hafta içinde okul formamı falan alacağım.
Gezi Parkı'nda ve 15 Temmuz'da bunu denediler.
Okul ihtiyaçlarımı almam lazım. Bir de okul başlıyor.
Müslümansız Avrupa projesinden Müslümansız Irak, Suriye ve Anadolu aşamasına geldik.
Onun için tekrar okula gidip ders kitaplarımı alacağım. Çantam falan var.
Bir 15 tatilde gelirsin.
Anadolu kuzey ve güneyden sarılmış durumda.
Ama veya 2 günlük tatilde gittiği zaman işte.
Şiiliğin yerleştirilmesi kitabında açık açık Türkiye'ye girmeliyiz deniyor. Irak'taki Şii ibadethanelerine yönelik saldırılarının arkasından hep İranlı Şiiler çıktı. Türklere karşı akıl almaz ifadeler kullandı. Mısırlı gazeteci Sabır Meşhur, Türkiye üzerine sinsi planlar yapıldığını söyleyerek, Türkler, önümüzdeki birkaç yıl içinde Anadolu'dan sürülebilirler, yorumunu yaptı. Mısırlı gazeteci Sabır Meşhur, YouTube üzerinden yayınladığı Türkler, önümüzdeki birkaç yıl içinde Anadolu'dan sürülebilirler başlıklı videosunda Türkiye seçimlerine ilişkin çok çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. Sabır Meşhur, Türkiye'nin dört bir yandan sarıldığını ve Türk halkının büyük oyunu görmesi gerektiğini kaydetti. İşte Sabır Meşhur'un o çarpıcı sözleri: Türkler, Yunanistan'dan, Rusya'dan, Bulgaristan'dan, Kırım'dan, Yugoslavya'dan zamanında